Merhaba arkadaşlar. Bugün babamın yanına gidiyorum. Hayırlısı. Gitmeden önce kan vereceğim. Oradan direkt hastaneye gideceğiz. Bakalım nasıl olmuş. Devamlı kullan, tamam mı?
Öyle. Cihazları nasıl? Cihazlara göre.
Devamlı kullan, tamam mı?
Ya bunu da ver buna. İki yaşında var. Kapat.
İyisin şu an.
Normalim yani. Normalim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün babamın yanına gittim hastaneye. Doktor sabahleyin aramıştı beni saat 11.30 gibi falan. Hastanız iyi durumu, fena değil ama nefes darlığı var dedi. Antibiyotik şeysine, tedavisine devam ediyoruz. Antibiyotiğe de iyi gidiyor dedi. İşte o gün acile yatırdığımız zatürresi vardı ama o zatürre nasıl oluştu ben de çözemedim. 2 gün içerisinde. 2 gün önce film çektirdik, hiçbir şey yoktu. 2 gün sonra film çektirdik, zatürre dediler. Büyük ihtimal enfeksiyona bağlı zatürre oluştu galiba zannedersem. Çünkü bronşlarda kanama vardı. Balgamından da kan geliyordu. Ya da o takılı olan hortum yanında deldikleri, koltuk altından delik olan yeri oradan da hortum takılı olduğu için büyük ihtimal oradan da enfeksiyon yapabilir. Bugün girdim, iyiydi, fena değildi ama inşallah antibiyotik biraz daha ilerleyen bir hafta geçtikten sonra inşallah daha da iyi olacak gibi görüyorum ama inşallah öyle olur. Eve geldiğimiz zaman da iyi korumak lazım onu çünkü bir de nefes darlığı oldu mu üstünü açıyor ya. Üstünü açtığı için bir de ateş basıyor. Serinlemek için üstü açıldığı için o da ne yapıyor onlar da? Üşüyor. Üşüyünce de zatürre olabiliyor. Yani bu hastalarda cam bile açık kalsa biz grip oluruz, onlar zatürre olur. Çünkü doktor daha önceden araştırma yaptığımda doktorlar da böyle diyordu bana. Bunu dedi cam açık bırakmayın sakın dedi. Pervane falan bunlar yasak bunlara. Bunlar nefes alamaz, açarlar ama dedi sen de açtırmamaya çalış dedi. Dedikleri gibi de büyük ihtimal hastalık ilerledikçe de bünye zayıfladıkça da zatürre döndürme olayı çıkıyor ortada. Yani böyle şeylerle, olaylarla karşılaşıyoruz. Bakalım şu anki durum iyi. Yarın da bir aksilik olmasa gideceğim gene yanına Sultanbeyli'ne. Ama çok karışık, çok yoğun hastaneler. Öyle böyle değil. Tuzla Devlet Hastanesi'ne gittim bugün. Kan verecektim orada. Yoktu. Acayip pandemiden her yer dolu yani. Ona göre dikkatli olalım kendimize. Evinizde böyle bir hastanız varsa da maskesiz sakın yanına yaklaşmayın. Allah yardımcınız olsun cümlemizin. Geçmiş olsun. Allah'a emanet olun.